Hepinize selamlar arkadaşlar. Assassin's Creed birin yeni bölümüne hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlarsanız otuz versus bir yapmıştık. Bosslar kesmiştik. Hayvan gibi gelişmiştik, sinirlenmiştik, görev yapmıştık falan filan. En son böyle boş bir şehire gelmiştik. Şurada iki kişi görüyorum totalde. Ee, Al-Mualim'in yanına gelelim.
The world will be cleansed.
Ee, gerçekleri öğrenmiştik.
We will begin anew.
Memory Block yedideyiz. Galiba son bir tane daha var ee, bundan sonra. Memory Block olarak. Varsa tabi. Bilmiyorum. Bundan sonra bir tane var, ona eminim. Bu ufak olan Memory Block. Girerken gördüm. Bir de Edition'ın bilmem ne diye bir memory var. Bakalım başımıza neler gelecek. Ya halkın çoğu yok ama sokaklar bomboş değil. Yani birileri var elbet. Checkpoint'i işledik. O. Evet beyler, daha en başından öldüm. Şöyle gideyim yine. Şu ikisinin arasından geçerken dalıyorlar. Hadi bakalım. Az önce bayağı bir dodge attılar bana, o yüzden öldüm. Hani öyle böyle bir dodge yemedim. Ardı ardına dodge'lar bitmedi çünkü. Genel olarak ondan gittim. Bak bu tarz dodge'lar attılar. Ama paso böyle. Güzel aldık. Tamam, bu sefer alırım. Bir sefer ölünce ben genelde odaklanıyorum çünkü. Hem de öyle böyle değil yani, bayağı. Demin beş tane falan adam kalmıştı beni öldürürlerken. Ucu ucuna falan da değildi yani. Ve alırım diye rahat rahat girdiğim için kaybediyorum genelde. Hadi lan, bundan sonra tryhard'ım alayına. Hayda. İyi gelin bakalım. Oha. Oha. Lan kendim bıraktırtamadım. Oğlum. Bunlar ne böyle? Neyse, en azından bir kısmı da bekliyor falan yani dışarıda. Tamam, onlar bekliyor dursun. Abi kimseye dalamıyorsun ki, direkt arkadan vurmaya başlıyorlar. Beni bir sal. Beni bir sal. En azından wave wave geliyorlar. O da bir şeydir. Ne oldu? Koş. Aha. Desteğe mi geldiler? Adam ya. Altayr. Evet değil mi? Ne oldu ha?
Yürü yürü yürü. Desteğe geldiler.
You picked a fine time to arrive.
So it seems.
Reis'in bir kolu yokmuş lan.
Guard yourself well, friend. Al-Mualim has betrayed us.
Şimdi fark ettim.
Yes. Betrayed his Templar allies as well.
How do you know?
After we spoke, I returned to the ruins beneath Solomon's temple. Robert had kept a journal, filled its pages with revelations.
Tamam. İşte Al-Mualim'in çevirdiği işi nasıl öğrendin diyor.
What I read there broke my heart.
Bu da şimdi anlatıyor.
But it also opened my eyes.
Kalbi kırılmış.
You were right, Altair. All along our master has used us.
Sen haklısın Altair.
We were not meant to save the Holy Land, but deliver it to him.
Bilmem bilmem ne şimdi.
He must be stopped.
Teslim et.
Be careful, Malik.
Durdurulmalı.
What he's done to the others, he'll do to us given the chance.
Dikkat et.
You must stay far from him.
What would you propose? My blade arm is still strong and my men remain my own. It would be a mistake not to use us.
İşte adamlarım, kılıcım vesaire var falan diyor.
Distract these thralls, then. Assault the fortress from behind.
Tamam reis sal.
If you can draw their attention away from me, I might reach Al-Mualim.
I will do as you ask, Dai.
The men we face, their minds are not their own. If you can avoid killing them.
Yes. Though he has betrayed the tenets of the Creed, it does not mean we must as well. I'll do what I can.
It's all I ask. Safety and peace, my friend.
Your presence here will deliver us both.
Yine güven ve barış içinde kal. Sal bakalım reis. Bu sefer kurtaracak biri de yok bu arada. Gidiyoruz böyle ama. Hadi bakalım. Hop. Arkamdan da kapattı. Bunlar halk, bunlardan bir şey olmaz.
There are so many innocents.
Hepsi bana bakıyor.
I must be careful not to harm them.
Aynen bunlar masumlar. Açalım bakalım. Bahçeye gidiyoruz galiba. Kapattılar.
No! What's happening?
Ne oluyor lan? Neler oluyor? Harbiden neler oluyor ya?
So, the student returns.
I've never been one to run.
Never been one to listen either.
I still live because of it.
What will I do with you?
Let me go.
Beni sal.
Oh, Altair, I hear the hatred in your voice. Feel its heat. Let you go? That would be unwise.
Why are you doing this?
I found proof
Proof of what?
that nothing is true and everything is permitted. Come, destroy the betrayer. Send him from this world.
Hayda, bütün öldürdüklerime karşı şimdi. Oğlum hayatta bir şey yapamam ki. İkişer ikişer götürüyorlar. Bir tanesini aktardım direkt.
Bir tane daha gitti. Anlaşılan çok zorlamamak için bir bölüm yapmışlar. Çok zorlanmayalım diye anlaşılan. Birini daha atladım. Genel olarak dodge'layarak alıyorum zaten. Hop. Beni bir sal. Oo, tecavüz ettiler arada. Şunu da götürdüm. Şu tek duruyor. Hop. Bu da gitti. Üf, ne yaptım aman yarabbim.
Face me! Or are you afraid?
I have stood before a thousand men, all of them superior to you, and all of them dead, by my hand.
Açı var mı yok. Ne oldu lan? Alayını aldım lan.
I am not afraid.
Ha?
Prove it.
Sal da seninle de kapışayım ha.
What could I possibly fear?
Sal beni. Sal beni.
Look at the power I command.
Hayda. Kaç oldu? on, on kişi falan oldu. dört, dört, dokuz. Abi bizde de bir özel güç var sanki bunları kestik diye diyecektim. Yok galiba. Hayda. Başladık yine köpek gibi dojlara ha. Abi hayvan gibi dojluyorsunuz ama ben ne yapayım? Çok kötü bir yerde kaldım. Peki ölüyor mu bunlar? Yoksa öylesine mi? Yani boşuna mı uğraşıyorum acaba? Ölüyorlar. Bak. Abi. Bırak beni. Of. Sıçtık. Aha.
Have you any final words?
Bırak lan beni.
You lied to me. Called Robert's goal foul when all along it was yours as well.
I've never been much good at sharing.
You won't succeed. Others will find the strength to stand against you.
Çok epik şeyler oluyor şu anda. Hiç beklemediğim şeyler bu oyunda.
This is why, so long as men maintain free will, there can be no peace.
I killed the last man who spoke as such.
Şu yerdeki kendi kılıcı değil mi? Onu öldürelim. Tamam.
Bold words, boy.
Neydi umut, umutlansak gidiyor be.
Just words.
Kaybediyoruz.
Then let me go. I'll put words into action.
Sal beni.
Gülme yavşak.
Tell me, Master, why did you not make me like the other assassins?
Söyle bana efendi.
Why allow me to retain my mind?
Evet.
Who you are and what you do are twined too tight together.
Kimsin ve ne yapıyorsun diyor.
To rob you of one would have deprived me of the other. And those Templars had to die. <sighs> But the truth is, I did try.
Hadi iradeyle alakalı bir şey olsun, irademiz güçlü olsun.
In my study, when I showed you the treasure.
Yıkalım bunu aşağı.
But you are not like the others. You saw through the illusion.
Biraz fazla çabukçuyum galiba.
Illusion? That's all it's ever done. This Templar treasure, this piece of Eden, this word of God. Do you understand now? The Red Sea was never parted. Water never turned to wine. It was not the machinations of Iris that spawned the Trojan War, but this! Illusions! All of them!
İllüzyon.
What you plan is no less an illusion, to force men to follow you against their will.
Is it any less real than the phantoms the Saracens and Crusaders follow now? Those craven gods who retreat from this world that men might slaughter one another in their names? They live amongst an illusion already. I'm simply giving them another, one that demands less blood.
Oyunun küçük resmini kesinlikle bu yapardım eğer şey
At least they choose these phantoms.
Or do they?
olmasaydı, hazır kullanmasaydım.
Aside from the occasional convert or heretic?
Hazır derken fotoğraf yani.
It isn't right.
Yoksa Assassin's Creed yazısını ben koyuyorum üstüne.
And now logic has left you.
Yazısıyla beraber.
In its place you embrace emotion. I am disappointed.
What's to be done then?
You will not follow me, and I cannot compel you.
And you refuse to give up this evil scheme.
Bölüm içinden seçseydim küçük fotoğrafları kesin burayı koyardım ya.
Seems then we are at an impasse.
Şöyle.
No, we are at an end.
I will miss you, Altair. You were my very best student.
Seni özleyeceğim Altair. Hadi bakalım. Kim kimi özlüyormuş. Bakalım dodge'layabilecek miyim saldırılarını? İki can gitti. Çok götürmüyor. Sıkıştın geri zekalı. Bayağı bir canın gitti. Peki. Ben bayağı bir canını götürdüğüme inanıyorum ama ya. Gerçi adam akıllı vuramadım ki. Full dodge. Hop. Buradayım. Aa. Biraz kolay oldu ama. Sen de hakkı rahmetine kavuştun ha.
Impossible.
Almualim.
The student does not defeat the teacher.
İmkansız. Öğrenci öğretmenini ezemez, yok edemez, öldüremez.
الشيء واقع مطلق بل كل ممكن.
So it seems. You have won then. Go and claim your prize.
Moruk, sana efsane bir söz söyleyeyim mi?
You held fire in your hand, old man. It should have been destroyed.
Senin öğrettiklerin hiçbir şeydi.
Destroy the only thing capable of ending the Crusades and creating true peace?
Benim zaten içimde vardı. Hadi bakayım ha. Sen sadece
Never.
Then I will.
kaplanı dışarıya saldın.
We'll see about that.
Küreye gideyim.
Applied my heart to know wisdom, and to know madness and folly. I perceived that this also was a chasing after wind, for in much wisdom is much grief.
Göremiyorum, bir saniye geniş almam lazım. Aa, dünya haritası.
And he that increaseth knowledge increaseth sorrow.
Ne mekanları bunlar?
Destroy it!
Yok et.
Destroy it as you said you would.
Ee,
I...
ben
I can't.
Yes, you can, Altair.
ben yapamam. Yapabilirsin arkadaş.
But you won't.
Kılıç sesi duydum. Bir kınından çıktı sanki bir kılıç. Ne yapmamı istiyor şu anda oyun?
We've got it.
Aha. Tamam, geldiler. Huu, dönüyoruz Animus'a. Harbiden çok kısa bir chapter oldu. Bir kere öldüm, o da en başında, onu da keseriz zaten.
What the hell was that?
Bu da neyin nesi?
Well?
We've got the map.
How many?
At least half a dozen.
Ne kadar?
We don't need them all.
We should assume some amount of decay. I can't imagine they'll all still be functioning. At least two appear to reside on land masses that no longer exist.
We'll dispatch teams to each site and determine viability.
Aklıma bir şey geldi. Bu son memory şey mi acaba? Ee, oyuna girebilmenin yolu mu?
We only need one, after all.
Şimdi burada burada bir şeyler
What about the rest?
Collect them.
yaparız.
Let's not leave anything to chance.
Yani oyunu bir daha oynayabilmek için.
Last thing we need is some damn survivor making trouble for us in the new world.
Bitirdikten sonra da.
And the assassin?
Çünkü Assassin dünyasında bir düşmanımız kalmadı.
We have what we need. Kill him.
Orayı saldık.
Wait. You know how these things work. I doubt we'll be able to walk right in.
Orası. Aha. Tamam.
What's your point?
Unutmuşum.
We might need him. His memories. I'd recommend we hold him until we have confirmation that there aren't any surprises waiting for us at the sites.
İlk defa buradan biri izliyor bu arada ya.
This is a waste of time.
You said it yourself. We shouldn't leave anything to chance.
Very well.
Kadın da bizim tarafımızda galiba.
Ensure we have no further need of him, then kill him.
Fine.
İyi. Neyin akses kodunu aldım ben?
Stop undermining my authority!
I just saved your ass.
Let's go.
Götünü kurtardım. Hadi gidelim.
We've got a lot of work to do.
Çalışacaklar yine.
Don't get too comfortable, Mister Miles. We'll be back for you soon enough.
Sana yakında döneceğim.
What the hell is that?
Aha. Bu da ne? Aa, o gördüğüm şeyler değil mi? İçinden gidebiliyor muyuz? Ne demek gidemiyoruz? Onu bir daha yapmam lazım. Onu bir daha yapmam lazım. Nasıl yapabilirim? Nasıl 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 nasıl?
Arayacağım burada bir yerler. Bakalım. Access kodu aldık çünkü abi. Giriş kodu aldık biz buradan ya. Kullanabilmem lazım benim bir yerde onu. Bir yerde bir şekilde kullanabiliyor olmam lazım. Hazır gittiler de. Dur bakayım. Bu tarafta hiçbir şey yok. Bu tarafa da bir bakayım. Oyuncularda da bir şey yok. Boş. Ay e ben Televizyonda da az daha Altair diyecektim. Aa, yatmaya izin vermiyor bak. Başka bir şey yapacağız. Demek oluyor bu. Ama ne yapacağız? Ne yapmamızı istiyorsun ya? Çok aratmazsın umarım. Bu şekilde de şuraya gel. Bilgisayara bir şey yapamıyorduk. Etkileşimimiz yoktu. Kapılardan geçemiyoruz zaten. Kırmızı yanıyor. Buna gitsem. E F falan mı yapacağım? Heh dur. Heh sonunda. Bir dakika. Demin F P S moda geçmemişti çünkü. Nasıl? Aa. Bir dakika. Ne diyor? Burada bir şeyler var. Allah Allah. Ne bu? Şu an ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Buradan çıkmanın bir yolunu bulmam lazım. Aa dur, benim odada da var.
Oh my God. Looks like...
Gördüğünüz şey bunlar olabilir.
Is that blood?
Kan gibi gözüküyorlar.
The hell were they keeping here before me? And what happened to 'em?
Benden önce de mi birileri buradaydı?
What does it mean, I wonder?
Aa, bitti. Wow. Böyle biteceğini beklemezdim. Dım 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 dım. Müziği de ritmini tutturamadım zaten, rezil oldum. Neyse. Bir seri daha bitti. yirmi dakika olmuş. on beş dakika diyelim biz. Şimdilik. Malum bir yerde öldüm, keseceğim orayı. Ee, seri hakkındaki yorumlarımı yapayım bari, şöyle kısayım da ha. Oyun e, çıktığı yıla göre eleştirmiyorum. Şu an oynadığım yıla göre eleştiriyorum. Çıktığı yılda muazzam olabilir, bir başyapıt olabilir ama ancak şu an için konuşuyorum ben. Hani şu an alıp oynarsanız diye konuşuyorum. Değerlendirmesini yapıyorum. Ee, şu an alıp oynarsanız keyifli. İngilizceniz varsa daha da keyifli olabilir. Ee, tilt eden kısımları var. Dövüş mekaniklerinde hatalar var. Ee, şehirde tırmanılabilecek yerler, hani her yere tırmansak da her çatıya da bir şekilde yine de az ve eksik geliyor ve biraz hantal açıkçası. Bazı yerlerde çok hantal kalıyor hatta. Ee, yani on tırmanıştan üçünde falan hantal oluyor. Ya o hantallık göze çarpıyor. Ee, bazı ufak bug'lar var. Büyük bug'lar var. Hani oyundan çıkmayı gerektirecek kadar falan. Ee, grafik anlamında hiçbir şey demek istemiyorum. Güzel bence. Bayağı, hele ki iki bin yedi yılında çıkan bir oyuna göre bayağı iyi bence. Testerları da verdiğine göre birazdan biter. Ee, altyazı yok oyunda. <laughs> Eleştirmem gereken kısımlardan biri altyazı. Ee, bir de DEZWEND sahnelerinde şöyle söyleyeyim. Nasıl denir? Ee, DEZWEND sahnelerinde abi işte kapılardan geçerken falan paso bug oluyor. Bir de oyunun ka- kamera açılarını, bu benim kişisel görüşüm, beğenmedim. Bazı kamera açılarını bayağı hiç beğenmedim yani. Muhtemelen Türk geçmiştir. Osmanlı topraklarında geber falan diye seslendirme vardı çünkü. Elbet bir yerde bir, bir Türk vardır burada. Yakaladıysanız yazın yorumlara. Ben konuşurken bakamadım çünkü. Ee, başka demek demem gereken bir şey yok gibi. on üzerinden bir puan verebilirim. Çok kararsızım ama aşırı kararsızım. Bu yola göre değerlendireceğim için.
Hani beş mi altı mı dört mü? yedi almaz bu oyun çünkü. yedi vermem. altı da vermem. beş mi dört mü günümüz şartlarına göre oynanmayacak kadar değil. En azından şu anlık ben bitirebildim en azından. Keyifli yerleri de vardı. Eee, beş buçuktan altı diyorum ya ben. altı. on üzerinden altı veriyorum. Bugün iki bin yirmi yılında çıktıktan on üç sene sonra hala oynanılabilecek bir oyun olarak kabul ediyorum. Evet, şu, e, yazılar bitince ben videoyu tekrar başlatırım. Evet, geldim. Bakalım. Bu logolar da geçti. Bitsin bakalım önümüze ne çıkacak. Muhtemelen bir daha oynayabiliriz diye. Allah Allah, saving dedi kaldı. Bunları yine görebiliyoruz. Burada hiçbir şey yok. Şu kapıların ardını görmeyi çok isterdim valla. Oyun boyu valla, eee, şuraların arkasına geçebilmeyi istedim. Bekledim. Ama yok. Tekrar son kez yatalım bakalım. Bu sefer tek başımızayız. Bak, continue yazısı yok artık çünkü. Bu en son Al Mualim Paradise. Bu Additional Memories. Hani istersen artık. Bakalım bir girelim. Ee, bu ana ya da hani total falan gibi de olabilir. Exit ANİMUS. Hadi bakalım kalkalım. Neyse, e, i butonundan ve açıklama kısmından serinin tüm bölümlerine ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Bay bay.